Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin hem kurumsal kimliğiyle hem Sayın Başkanımızın kişisel girişimleriyle üniversitemize katkıları her zaman çok büyük olmuştur. Biz de bu anlamda Büyükşehir Belediye'mizde yaptığımız protokoller çerçevesinde ortak çalışmaya, birlikte hareket etmeye gayret gösterdik. Bu çalışmalardan bir tanesi de bugün imzalayacağımız protokolle hayata geçecek.
Bugün yine e, Balıkesir Üniversitemizde çok güzel bir e, protokole imza atıyoruz. Bu protokol amaçlandığı gibi e, bizim Balıkesir Çiftçi Eğitim Merkezimiz, yani çiftçilerimize daha verimli ürün almalarını sağlama, ekilebilecek her türlü bitkinin tanıtımını yapma ve onlardan nihai sonuca gitme eğitimlerini verdiğimiz bir eğitim merkezimiz. Aynı zamanda üniversitemizin de Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin e, meslek yüksekokulu olarak e, hizmet verdiği bina. İkisini entegre ediyoruz bu imzayla. E, nasıl entegre ediyoruz? E, gastronomi artık çağımızın en önemli e, meslek dallarından veya ilgilenilen konularından bir tanesi. E, Uygulamalı Bilimler e, Fakültesi'nin otelcilik hizmeti yaptığı ve bazı e, yüksekokul bölümlerini açtığı bin beş yüze yakın öğrenci, otuz bine yakın ziyaretçisi olan büyük bir potansiyel. E, burada her şeyin en bilimsel, en uygun ve en modern şeklini öğretiyorlar. E, biz de aynı amaçtayız. İkisinin beraber entegrasyonu bölge halkının ekonomisine katkı sağlayacağı gibi e, bölgenin tanıtımı ve e, rakipleriyle rekabetinde e, hem alaylı hem mektepli bir arada e, olabileceği bir ortamı sağlayacak. E, bu protokolle şehrimize çok şey kazandıracağımızı düşünüyoruz. E, burada emek sarf edecek üniversite hocalarımıza, e, öğrencilerimize ve kırsal mahallede bizim daire başkanlığında çalışan hem akademik kadromuz hem aynı zamanda da e, muhtarlarımızla beraber çok projeler var. E, bu büyüyeceğine inanıyoruz. Hayırlara vesile olsun diyoruz. Balıkesir'imiz için e, üniversitemizin her zaman e, bizlerle, yerel yöneticilerle bir arada e, bu değerli hocalarımızla e, bir iş nasıl oluru örneklerini verme konusunda e, işbirliklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederiz başkanım.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı Burhaniye Börezli'de e, Baçevimizle E, yine Burhaniye e, Uygulamalı Bilimler e, Yüksekokulu'yla birlikte yapmış olduğumuz bir ortak protokol neticesinde bugün bir araya gelmiş olduk. Burhaniye Meslek e, Uygulamalı Bilimler Fakültesi birlikte e, oranın hem bahçesinde bir gastronomi bahçesi oluşturmak, bir farkındalık oluşturmak, hem de orada bu ürünlerimizin e, sergilendiği, e, pazarlandığı bir e, yer e, temini oluşturmak. Aynı zamanda buraya gelen e, binlerce kişiyi hem Balıkesir'imizin tanıtılması hem de Baçem'imizin tanıtılması açısından e, periyodik e, zamanlarla Baçem'e e, getirip burada tam günlerini e, burada geçirmelerini sağlamak ve burada yapmış olduğumuz üretimleri kısa bir onlara eğitim vermek e, e, amaçlıyoruz.
Bu yaptığımız protokolle şu anda biz Baçem'de gastronomi bahçesi ile orada hem orada yetişen hem de yetiştirilebilecek bölgeye has ürünlerin baharat çeşitlerinden tutun da yenilebilir tüm bitkilerle ilgili hem onların üretilmesi aşamasındaki yapının ne olduğunun öğrenilmesi ve sonrasında da mutfaktan misafirin önüne gelene kadarki sürecin uygulanarak yapılması sağlanmış oluyor bu projeyle. Ben Sayın Yücel Yılmaz'a, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Sayın Rektörümüz Profesör Doktor İlter Kuş'a ve Sayın Kırsal Kalkınma Daire Başkanımız Serkan Akçay'a bu konuda çok teşekkür ediyorum.